Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde GeoGebra uygulamasında bugüne kadar öğrenmiş olduğumuz araç ve gereçleri kullanarak bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizi maddeler halinde gördüğünüz gibi buraya yazdım. Adım adım giderek etkinliğimizi yapacağız. Şimdi etkinliğimizi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak GeoGebra uygulamamızı açıyoruz. Burada bizden istediği gibi geometri perspektifine geçiş yapıp arkadaki arka planı da grid özelliği olacak şekilde değiştiriyoruz. Grid yapıyoruz arka planında. Daha sonra cebir penceresi ve giriş alanını görünür hale getirin demiş. Cebir penceremizi ve giriş alanımızı görünür hale getiriyorum. Üçüncü adım olarak da formül kullanarak üç adet nokta oluşturmam istenilmiş. Giriş alanına geliyorum. Noktalarımı belirliyorum. İkinci noktamda ikiye sekiz olsun. Üçüncü noktamda eksi ikiye bir olsun. Şu şekilde üç adet noktamı oluşturdum. Daha sonra bu noktaların tamamından geçen bir çemberi formülüyle oluşturmam istenilmiş. Bunun için buraya geliyorum. Çember formülü diyorum. Buradaki nokta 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 olan formülümü seçiyorum. İlk noktam A noktası, B noktası ve C noktasını seçiyorum ve çemberimi oluşturuyorum. Ardından bu üç noktayı üçgen olarak gösterin demiş. Bunun için de çokgen formülünü kullanıyorum. Yine nokta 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 olan formülümü seçiyorum. Aynı şekilde A, B, C diyorum ve üçgenimi de oluşturuyorum. Çemberin ve üçgenin merkezini formül kullanarak bulunuz demiş. Öncelikle merkez diyorum ve çemberimin merkezini buluyorum. Konik demiş. C koniği bizim çemberimiz. Merkez noktasını bulduk. Şimdi ağırlık merkezi diyorum. Çünkü merkez formülüyle çokgenlerin orta noktalarını bulamıyoruz. Ağırlık merkezi diyorum. Üçgenim Ü bir üçgeni işaretliyorum. Ve onun da orta noktası ağırlık merkezini bulmuş oldum. Bir diğer adımımız üçgenin iç açılarını formül kullanmadan arayüzde gösterin demiş. Burada yanlış yazmışım. Formül kullanarak olacak bu. Bizler formül kullanarak bulacağız. Açı diyorum.
Doğru. Nokta köşe nokta olacak şekilde açılarımı seçeceğim. Burada dikkat etmemiz gereken şey, açıların saat yönünün tersi bir akış izlediği için istediğimiz açıyı bulabilmek için biz saat yönünde giderek yapmak, yapmamız gerekiyor. Şu şekilde göstereyim. Mesela B C A dersem istediğim açıyı bulmuş olmuyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi dış açıyı buldu. Ama bana iç, iç açı lazım. Bunun için A C B demem gerekiyor. Burayı A C B olarak değiştiriyorum. Ve iç açıyı buldum. Tamam dedim. on dereceymiş. İç açım çıktı. Aynı işlemi diğerlerine de tek tek yapacağız şu an. Şimdi de C, B ve A açımı buluyorum. Ardından B A C açımı da göstereceğim. B A C açımızı da bu şekilde gösterdik. Bu açıların değerlerini dinamik olarak metinde gösterin demiş. Yani dinamik metin oluşturarak bunları göstermem istenmiş. Buraya geliyorum. İlk olarak hangi açımdan başlayayım? B A C açısından. B A C açısının değeri nokta nokta derecedir. Bu boşluğuma geliyorum. Gelişmiş özelliğinden açımın adı neymiş? Gammaymış. Gamma açısını seçiyorum. Ve buraya dinamik olarak açım geliyor. Bu işlemi diğerlerine de tek tek yapacağım. A C B açısı şimdi. Açısının değeri nokta nokta derecedir. Gelişmişe geliyorum. Bu sefer de alfa açımı seçiyorum. Üçüncü açım olan C B A açısını da yaparak bu işlemi sonlandıracağım. Beta açısı oluyor bu da. Beta açısını seçiyorum. Gördüğünüz gibi dinamik bir şekilde açılarımı hesaplamış oldum. Şekilde açılarım değişim gösterdiğinde gördüğünüz gibi dinamik olarak açılarımın değerleri de değişim gösteriyor. Bir diğer maddemiz Üçgenin üç kenarının orta noktalarını formül kullanarak bulunuz demiş. Yani doğru parçalarımızın orta noktalarını bulmamız gerekiyor. Bunun için de orta nokta deyip doğru parçasını seçiyoruz. Doğru parçalarımızın adları burada bulunuyor. İlk olarak B C doğru parçası A noktasıymış. Onun orta noktasını buluyoruz. Ardından orta nokta deyip C A doğru parçasının orta noktasını buluyoruz. Son olarak da yine orta nokta diyerek A B doğru parçasının orta noktasını bulacağız. Buradaki C alt biri gösterdiğimiz altta açılan bir tane pencere vardı. Onun yardımıyla yapabilirsiniz. Şu şekilde C alt tire bir şeklinde yaparsanız da oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz bu yazım tarzını. Bir diğer maddemizde çemberin ve üçgenin her kenarının uzunluğunu dinamik olarak yazın demiş. Bunun için ilk olarak uzunluklarını hesaplamamız gerekiyor. Burada uzaklık veya uzunluk aracını alıyorum ve çemberin herhangi bir noktasına tıkladığımda çemberin çevresini bana gösteriyor. Şimdi bunu dinamik hale getirmem gerekiyor. Metni yine alıyorum dinamik metinden. Çemberin çevresi nokta nokta birimdir diyorum. Ardından gelişmişe geliyorum. Burada bizim çevre C olan çemberimiz, bu çemberimizin çevresi. Tıklıyorum ve dinamik olarak buraya değeri geliyor. Bu aynı işlemi üçgenimizin kenarlarına da yapmak istiyorum. Bu şekilde. Önce seçeceğim, ardından göstereceğim burada yazımını. A C doğru parçasından başlayayım. A C doğru parçasının uzunluğu yine birimdir diyorum. Buraya geliyorum. Gelişmişten şimdi neydi? Benim A C doğru parçamın değeri cevap B noktasıymış. B noktamı seçiyorum. A C yaptık. Şimdi sıradaki doğru parçamız da C B. C B parçasının uzunluğu birimdir diyorum. Yine gelişmişten geliyorum. B C doğru parçam neymiş? A noktasıymış. A noktamı seçiyorum. Onun uzunluğu da buraya geldi. Üçüncü ve son olarak da B A doğru parçamın uzunluğunu yazacağım. Sının uzunluğu birimdir dedikten sonra burada C biri de seçiyorum. Uzunluklarımız da dinamik olarak buraya geldi. Şimdi çemberimi herhangi bir noktadan değiştirdiğimde buradaki tüm değerlerin değişim gösterdiğini görüyoruz. Şuradan seçersek mesela, özür dilerim. Gördüğünüz gibi A C doğru parçasının da değişim gösterdiğini görebiliyoruz. Buraya kadar tamamız. Bundan sonra ne varmış? Çemberin ve üçgenin her kenarının uzunluğunu dinamik olarak yazın. Bunu yazdırdık. Üçgenin kenarlarının orta noktalarından dik ve çemberin merkezinden geçen doğru parçanın formül kullanarak belirleyin demiş. Yani çemberimizin merkezi olan D noktasından geçen ve bu A B doğru parçasının, C B doğru parçasının, C A doğru parçasının orta noktalarına dik olacak bir doğru parçası çizmemiz istenmiş. Bunun için dik doğru diyorum. Dik doğru nokta ve doğru parçasını seçiyorum. Noktam D, D noktası, çemberimin merkez noktası. Doğru parçamda ilk olarak B C'yi yapayım. B C doğru parçamın adı A'ymış. A. Gördüğünüz gibi oraya dik olacak şekilde bir doğru geçiyor. Aynı işlemi diğerlerine de yapalım. Yine D noktası. Şimdi B A'yı yapayım. B A'nınki C bir. Son olarak da A C doğru parçama aynı işlemi yapayım. Onun adı da B noktasıymış. Gördüğünüz gibi bunlara dik olacak şekilde ve merkez çemberimizin merkezinden geçen doğrularımızı göstermiş olduk. Bir diğer maddemiz üçgenin yarıçapını bir doğru parçası kullanarak belirleyiniz demiş. Onu da şu şekilde yapalım. Doğru parçamızı alıyoruz. Önce merkez noktasına, sonra da çemberin Yanlış özelliği seçtik arkadaşlar. Doğru parçası. Evet. Çemberin merkezi, ardından da kenar noktasına dokunduğumuzda yarı çapını doğru parçasıyla göstermiş olduk. Şimdi sürgü aracını kullanarak sıfır üç yüz altmış derece arasında her değer artışında bu doğru parçasının salınarak dönmesini sağlayacakmışız. Sürgü aracımıza geliyoruz. Açı özelliğini seçiyoruz. Açımız n olacak. sıfır ve üç yüz altmış derece arasında birer birer artmasını istiyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi n değeri bu şekilde artış gösteriyor. Şimdi bunun dönmesini istediğim için dönme özelliği ekleyeceğim. Burada nesneyi nokta etrafında döndür aracını kullanmam gerekiyor. Bu özel aracımı seçiyorum. Döndürülecek nesneyi seçiyorum. Bu doğru parçamız neyin etrafında döndürülecek? Çemberimizin merkez noktası etrafında döndürülecek. Kaç derecelik açıyla n'e göre, yani n'deki değer ne oranda artış gösterirse doğru parçam da o şekilde dönecek. Saat yönünde mi, saat yönünün tersinde mi, saat yönünün tersinde dönsün. Tamam dedim. Şimdi sürgü aracımı oynattığımda gördüğünüz gibi doğru parçam dönmeye devam ediyor. Bu maddemizi de yaptık. Bir sonrakinde ne demiş? Bu işlemi daha sonra canlandırma tekniği uygulayarak yapınız demiş. Burada sağ tık yapıyorum. Canlandırma diyorum. Ve kendisi canlandırmamızı yapıyor. Bu işlemimizi de bu şekilde yaptık. Son olarak da tüm işlemler bitince arayüzdeki tüm doğru ve noktaları biçimlendirin demiş. Biçimlendirelim. Mesela buraya geldik. Doğru parçamız nasıl olsun? Şu şekilde olsun. Kırmızı olsun dedik. Kalınlığını birazcık daha arttırayım dedim mesela. Noktalarımızın rengi ne olsun? Onları da değiştirelim. Turuncu mu olsun? Turuncu olsun. Mesela C noktamız turuncu, A noktamız mor ve B noktamız da yeşil olsun. Gördüğünüz gibi üçgenimin kenarlarının rengini değiştireyim. Buradan farklı renkler de seçebilirim. Şu rengi seçiyorum. Tamam. Aynı işlemi bunlara da yapacağım. Bu şekilde. Bu özelleştirme işlemleri size göre değişim gösterebilir. İsterseniz farklı şekillerde de bunları yapabilirsiniz. Keyfinize kalmış bir şey. Burada sizlere herhangi bir zorunluluk koymuyoruz. Kendinize nasıl bir özgünlük yaratmak istiyorsanız o doğrultuda biçimlendirebilirsiniz bu noktalarınızı ve doğrularınızı, doğru parçalarınızı. Etkinliğimiz burada bitiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.